Araba mı aldın lan?
Aynen abi.
İyi, hayırlı olsun. Oğlum sen ne kadar büyüdün ya.
Büyüdüm abi.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bir dakika. Kimlik alabilir miyim?
Ne kimliği ya? Kuzenim o benim.
Normal kimlik.
Oğlum küçük o benden. Ben saçım bak kel. Bak kelleştim. Küçük oğlum adam benden. Ne demek? Barış. Barış bir gel. Oğlum kimlik soruyorlar oğlum ya.
Buyur abi. Benim abim ya. Abi. Bahadır abi buradayız.
Bana niye abi diyorsun oğlum?
Ne diyeyim abi?
Bro de, buddy de, bir şey de. Niye abi diyorsun oğlum? Koç yaşında adamsın ya.
Tamam abi.
Gelme tamam mı?
Buyurun hesabınız.
Gelme ya. Bir saniye ya, ben abisiyim, ben ödeyeceğim. Niye? Ben ödeyeceğim. Bana niye vermiyorsunuz? Ben abisiyim ya. Ben ödeyeceğim oğlum. Ben ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim. Kaç para? Kaç para ben ödeyeceğim. Sen beni sonra eve bırakırsın değil mi?
Bırakırım abi.
Tamam ben ödeyeceğim hesabı. Kaç para bu?